AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Edirne'de yaşanan su taşkını ile ilgili sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulundu. Aksal paylaşımında, Edirne'de bir haber sitesinin paylaştığı su patlağı haberini paylaştım. Edirne'nin en az on farklı noktasında su patlakları caddeleri göle çevirmiyormuş gibi C H P'li Edirne Belediyesi jet hızıyla sorumlu biz değiliz. Edirne yorumlarla değil gerçeklerle yönetiliyor açıklaması yaptı. Caddeleri göle çeviren Edirne birinci Murat Devlet Hastanesi'nin açtığı artezyen kuyusundan taşan suymuş. Peki devlet hastanesi neden artezyen kuyusu açıyor? Bir belediye düşünün. Devlet hastanesine tam üç hafta su vermiyor. Hastane yönetimi de olası bir sağlık skandalına meydan vermemek adına kendi su arz güvenliğini sağlamak zorunda kalıyor. Daha vahim olan ise şu: Edirne Belediye Başkanı ve komşuları da su temini konusunda C H P'li belediyeye güvenmiyor. Bizzat belediye başkanının yaşadığı siteye de artezyen kuyusu açılıyor. Hem de kaçak olarak. Gerçek ortada. C H P'li Edirne Belediyesi şehrin en temel ihtiyacı olan suyu bile yönetemiyor ifadelerini kullandı. Milletvekili Aksal'a cevap veren C H P Edirne İl Başkanı Yücel Balkanlı şu ifadelere yer verdi. C H P Edirne İl Başkanı olarak ve bir emekli öğretmen kimliğimle AK Parti Edirne Milletvekili Sayın Fatma Aksal'ın su yönetimi konusunda sosyal medyadan kamuoyunu yanıltan açıklamalarına bıkmadan, usanmadan, anlayana kadar doğru bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Çünkü bu sorun siyasetin değil, görevini yapmayan D S İ ve iktidarın yarattığı bir sorundur. Sayın Aksal'a tane tane anlatıyorum. bir. Su temin etme konusunda sorumlu kimdir? D S İ mi, belediye mi? Bu konuda yetki ve sorumluluk yasayla belirlenmiştir. altı bin iki yüz sayılı Devlet Su İşleri Kanunu ve D S İ Görev ve Çalışma Yönetmeliği açıkça der ki, D S İ'nin görevleri baraj, gölet ve içme suyu kaynaklarının planlanması, geliştirilmesi ve projelendirilmesi, yeraltı ve yerüstü sularının araştırılması, korunması ve tahsisi, içme suyu ve kaynaklarının uzun vadeli sürdürülebilirliğini sağlamak. Bu görevler D S İ'nindir, belediyenin değildir. Peki belediyenin görevi nedir? beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu der ki, belediye D S İ'nin sağladığı suyu şehre dağıtır. Belediyenin baraj yapmak, yeni su kaynağı bulmak, yeraltı suyu tahsis etmek gibi bir yetkisi yoktur. Bu kadar açık ve net şekilde yasa ile görevler belirlenmiştir. iki. Hastanenin artezyen kuyu açması neden gündeme gelir? Kuyu açmaya izin verme yetkisi kime aittir? D S İ'ye aittir. Hastaneler ve bazı kamu kurumları acil durum su güvenliği için D S İ izniyle kuyu açabilir. Bu olağan bir uygulamadır. Dolayısıyla hastanenin kuyusundan taşan su bir belediye arızası değildir. D S İ tarafından ruhsatlandırılan kuyunun teknik problemidir. Hastane kuyusu arıza nedeniyle tıkanmış ve belediye anında müdahale ederek sorunu çözmüştür. üç. Belediye başkanının sitesinde kaçak kuyu veya artezyen var iddiası. Bu iddia tamamen siyasi ve asılsızdır. Kaldı ki Bu konuda site yönetimi yetkilidir. Buradan kamuoyuna açık ve net söylüyorum. Belediye başkanının oturduğu sitede açılmış bir artezyen kuyusu yoktur. Kaçak kuyu iddiası tamamen asılsızdır ve çok açık bir çağrı yapıyorum. Eğer Sayın Aksal elinde bir belge gösterirse kamuoyu önünde özür dileyeceğim. Ama belge gösteremezse aynı samimiyeti Sayın Aksal'dan bekliyorum. Ayrıca tekrar altını çiziyorum. Artezyen kuyu ruhsatı verme yetkisi belediyenin değil, D S İ'nin yetkisi. Sayın Aksal, suyun kaynağını belediye bulmaz. Barajı belediye yapmaz. Yeraltı suyunu belediye tahsis etmez. Kuyuya belediye ruhsat vermez. Bunların hepsi D S İ'nin görevidir. Yasa ve yönetmelikler açıkça böyledir. D S İ'nin görevini bilmeden belediyemizi suçlamak bilgi eksikliğidir. Edirne Belediyesi ise suyu dağıtmakla yükümlüdür ve görevini başarıyla yapmaktadır. İsterseniz sizi bu konularda basın emekçilerinin önünde bilgilendirebilirim. Son olarak söyleyeceğim şudur. Edirne halkı kimin çalıştığını, kimin konuştuğunu, kimin bilimden yana olduğunu, kimin boş siyasi polemik ürettiğini çok iyi görmektedir. Ben bir emekli öğretmen olarak gerçekleri sabırla, bıkmadan, usanmadan Sayın Aksal anlayana kadar anlatmaya devam edeceğim, dedi.